Arkadaşlar, bugün yine Granny 3 oynayacağız. Yine kenara bakıyorum ben. Evet, bugün yine Granny 3 oynayacağız. Aslında bugün PUBG oynayacaktım. Ama bir baktım PUBG silinmiş telefondan. Nasıl oldu bilmiyorum. Büyük ihtimal kardeşim sildi. Ama ben de bugün de video çekmek için şimdi çekmem lazım. PUBG'nin yüklenmesini falan bekleyemezdim. Dedim ki çekeyim dedim Granny 3'ü. PUBG bir sonraki video olacak büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle PUBG çekeceğim. Beklemede kalın siz. Abone olup like atın. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü atın like ya. Bir de bak yorumlara diyorum ki hangi video istediğinizi yazın. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın. Kimse yazmıyor ya. Ya bir yazın ya. Bir de izlenmeler biraz düştü. Eğer like atarsanız biraz şeyimiz geri dönsün. Çünkü 1200 izlenen videom var. En son attığım video 80 izlendi. Evet. Ben ya baktım nasıl bitirdiklerini Granny'yi. Ya ama ben bulamıyorum ki ya. Adamlara bir eşya çıkıyor ama. Bana çıkmıyor, şansa bak. Ya bak, Granny 3'ten en sevmediğim şey bu. Maymuncuk mu ne bu ya? Bununla açıyorsun kapıyı. Burada yine iskelet var. Hiçbir şey yok zaten, gerek yok açmaya. Direkt gideceğim yukarı. Bir şeyler bulmaya çalışacağım. Bak orada el var ya. Ha dur lan. Kameradan dolayı yeni telefonda kamera tam ortada. Her yerde elim çıkıyor ya. Bak şimdi dokunacağım, elim orada. O şöyle mi bastım? Ben onu görmedim ya. İlk elin günah almaz. Valla kime bakmaktan tutun şuraya mı alsam acaba? Burada iyi mi? Güzelse bence böyle daha iyi oldu. Evet. Çünkü yine elim gözüküyor ama sürekli buraya bakmak sonuçta. Açalım. İlk elin günah almaz arkadaşlar. Hadi hadi. Alın git lan. Şuradan biraz küçülteyim. Tamam. Hadi hadi. Selamünaleyküm. Oğlum ben Granny'yi kapattım lan. Lan oğlum ben Grandpa'yı aldım ya. Aldım. Sinirim bozma, gel gel. Heh, çık. Oğlum ben Grandpa'yı almıştım ya. Almamış ki. Heh. Şimdi aldım. Granny ile oynasam bu hayatta bitmez valla. Ya geç gençse introna var ya şimdi. Geç lan. Sanki ne oluyor introya girince?
Bekleyecek miyiz böyle hadi ya? Konuşacak bir şey yok. Oğlum nerede bu maymuncuk? Maymuncuk cımbıza benziyor biraz. Oğlum yerde cımbız lan. Dur elimi çekeyim. Al, yerde cımbız alıyorsun, maymuncuk oluyor. Çok garip bir şey. Hadi. Hı. Geç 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 geç, aç aç, şimdi bunu da açacağız. Aç. Bitirmem lazım bunu. Sakin. Abi gelme vallahi bak bir kere bir dur bitireyim şunu ya. Bitireyim de artık rahat rahat PUBG falan. Seversiniz belki PUBG'yi. Ben bu arada PUBG hiç sevmem ya. Lan oğlum kaybol. Geliyor mu lan? Ha. Ben PUBG belki bir kere iki kere oynamışımdır. Oynamayı da hiç bilmem ya. Direkt yükleyip oynayacağım. Onun için videoda eğer kötü oynarsam bu bok gibi oyun işte oynamayı bilmiyorum filan video demeyin. Çünkü bilmiyorum gerçekten. Hayatımda hiç oynamadım. Ya bir kere oynadım. Oğlum bak. Baba nasıl tutmuş ama. Salak, yemin ederim salak bu adam. Oğlum lan. Gel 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 gir. Kapat. Gördük kesin. Kesin görmüştür. Gelme valla gelme. Gelme değil mi? Çıkayım mı? Şşş, hayırdır? Anası, anası anası. Geldi geldi geldi. Oğlum orada niye? Gel gel. Ya sen var ya. Aha. Oğlum bak kaşınıyor ne? Gel gel gel. Buradan buradan buradan. Salak ne salak bu adam ya. Hiç akıl yok bu adamda. Oğlum buradan geliyorum şimdi. Kaç kaç. Aha salak. Aha. Ağla ağla. Şu an lan. Onun. Aha salak. Burada ne vardı? Ha, burada su mu getireceğiz? Aa. O mutfakta su vardı lan. Doğru doğru su getireceğiz buraya o zaman. Bu nerede? Tamam orada dursun o. Şimdi ben suyu nasıl getireceğim oraya? Ya ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Ya vallahi bitiremeyeceğim gibi yine ya. Bitirmek istiyorum. Baksana oğlum 10 tane çekmiş. Oğlum bir git. Ben... Arkadaşlar ben o kadına cebelleşirken kayıt durmuş. Ya çok sinirliyim şu an ya. Aslında hiçbir görüntü gitmiyor çünkü direkt fark ettim de. Aha burada ne var lan? Safe key. Güvenlik anahtarı. Tam nerenin anahtarı bu ya? Ne güvenliği işte.
Kamera sürekli parmağım gücü yok, farkındayım arkadaşlar ama el orada, eli oraya yapmışlar. Şuradan açsam. Olmuyor. Buraya montum var. Aa, kibrit. Bence kibrit şu an daha önemli bir şey. Aa, safe şöyle. Ya bak yeter he. Oyun zaten senin kayıt durdu. Geldi mi? Gelmiyor tamam. Ya şu kova niye alınmıyor ya? Bu alınsa onu su dolduracağım ama. Hadi. Lan hiçbir şey yok evde ya. Tava var. Ben tavayı ne yapayım oğlum? Tava ya. Uy. Water. Water ne demek? Su. Tabii. Su demek arkadaşlar. İngilizce bilmiyorsanız diye. Şuradan yukarı çıkayım. Vazgeçip çıkacağım. Merdivenden çıkayım. Daha canım. Selamünaleyküm abi. Aa, yukarı mı gidiyor? Ne diyor bana? Wow. Kaderimizde varmış. Asansör çıkıyor. Asansöre çıkacağız. Gelmiyor. Neden gelmiyor diye sorun. Çünkü salak. Çok korktum. Oğlum bir git. Ya. Salağa bak keltoş. Oğlum sen var ya çakarım ha. Kibrit mi atsam kafasına? Lan, lan yalan, vallahi yalan bu ya. Böyle bir şey olamaz. Beni sen oradan nasıl gördün ki? Aman. Ağla. Tamam mı? Ağlayacaksın lan. Ağla vallahi seni döverim ha. Nasıl? Salak şimdi buraya gelmiş. Yeminle salak bu adam. Dur ben buradan yukarı çıkıp onun karşısına çıkacağım. Ya zekisin değil mi? Güldürmeye, ağlatmaya. Şimdi telif yeriz valla. Buradan buradan buradan. Buradan. Atla. Aa, buradan çıkacağım. Aa, ben bir kat aşağı atladım o zaman. Bir kat atladım ben. Ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Heh, bu da burada. Evet. Abi aa, aşağı. Ağlayacaksın lan. Salak şimdi buraya gelecek. Oğlum. Oğlum. Korkmadım da değil ama şimdi buradan yine yukarı çıkacağım.
Direkt kalkmış. Gel gel gel. Geç geç. Tamam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Burası nesi? Heh. Şunu aşağı gidiyor. Aha, bu elektrik şeyi değil mi? Bunu aşağıya takacağım. Tamam. Takarız ya. Acelesi. Bakayım evde neler var. Önce evde neler olduğunu bulmamız lazım. Tabii ki her zamanki gibi. Şimdi bu aşağıdaki şeye takacağım. Büyük ihtimalle ben treni çalıştırıp gideceğim ama trene nereden gireceğim bilmiyorum. Ve şimdi elektrikleri açalım ki trenden gidebilirim. Konuşma demek. Şimdi orada o az önceki odada büyük ihtimalle su falan koyacağım. Ondan sonra kilit açılacak. Büyük ihtimalle olacak. Sen git ya. Sen uğraşacağım. Şunları aç. Aç. Bunu aç. Sonra bunu buna tak. Bunu da aç. Okey. Oğlum bak ben sinirliyim. Valla bak ben sinirli adam. Değilim de. Şşş. Oğlum bak sakin ol tamam ya, anladık ya. En iyi sensin ya. Şu adam gelir valla. Granny. Sinirlendirmesin beni. Çok sinirliyim ben. Ha burada ne var lan? Weapon ki ben ne yapacağım? Burada hiç weapon bir şey istiyor ki. Weapon isteyen var mı lan burada? Yok, burada yok. Ha beni görmedi. Yok lan gördü. Bu da weapon istemiyor. Hiçbir şey istemiyor. I doesn't work. Çalışmıyor. Şimdi var döverim ha. Oğlum kaşınma. Allah kaşınma. Gel gel. Weapon key'i nereye yapacağımı bilmiyorum. Bu burada kalsın. Ya da alayım lan. Nerede? Heh burada. Gel. Selamünaleyküm. Burada çiftlerini koymak olur buraya. Levye mevye lazım bana bak. Ama hiçbir şey yok. Ya bunu döverim ben. Yemin çok hoşluyor bu adam ya. Tamam. Kapatalım boşuna ya. Abi abi. Ne fark etsiniz? Hala birinci gündeyim. Ne? Gördü. Birinci günde bu kadar şey yapmam peki. Selamun aleyküm. Wow. Bir daha sık. Yok lan bana almıyor.
Gel gel bebeğim. Sana aşık olurum, bu gözlere bakarım. Bu nasıl bir gözdür sevdacım yüreğim. Wow wow. Bu nasıl bir gözdür vay vay. O gözlere kurban vay. Saçma ya. Ne oldu? Oğlum beni yukarı fırlatmış bu ya. Şimdi bu salak var ya. Bu robotu hiç sevmiyorum. Geliyor mu lan? Gelmiyor. Wow, gelmiyor. Aa valla orada. Silah oyuncunu gördüm. Gelecek mi? Bak geliyorsan söyle. Valla gördüm. Geç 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 geç. Lan geç. Bakın sen sen. Ha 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 ha. Salak. Ben şimdi buradan gideceğim. Hadi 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 hadi. Oğlum hadi ya. Üf. Bu ne yapacağım ben bunu? Bizim evdeki iğneye benziyor ya yeminle. Hadi iğne lan bu, vallahi anahtar değil ki bu. Oğlum çekmeceler bomboş. Aa bunu karganın götünü sonra. Hadi hemen yapalım bu işi. Oo. Burada ne varmış? Masanın olduğu yer. Asansöre buradan gelmiş zaten. Keşke böyle gizli bir yerler olsaydı ya. Böyle sıkıcı olmuş sanki. Farklı yerler. Ha, kibriti buraya getireceğim demek ki. Kibritli odun buraya gelecek. Sonra o salak kuş ölecek. Kuş var yukarıda. Kuş silahla dövüyor aslında. Ben bunu açacağıma buradan gelirim. Ya ne kadar salak bir oyun ya. Zaten ben buraya geliyorum şunu. Doğru. Geç geç. Üst katı çıkalım, o kargayı bir selamlayalım. Önce bakalım burada ne var. Hiçbir şey yok. Oh, kokonat. Hindistan cevizi burada. Okey. Ben bu Hindistan cevizi alıp yukarıdan aşağı. Onu. Geç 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 geç. Ama oğlum. Gel gel. <laughs> Oğlum kayıt yine dondu ya. Kayıt durdu. Yine baştan başladım. Kaydı başlattım yine. Çünkü şöyle ben kaydı titreşimi ayarladım. Yani telefon titrediği zaman kayıt kendi kendine duruyor. Ben de korkudan titrettiğim için hemen kayıt duruyor.
Hadi hadi. Aa, kokonat neredeydi ya? Üst katta kaldı tamam. Ama şimdi gelir buradan ya. Oğlum bak beni delirtme. Git. Kır bacağını diz. Neydi lan o? Kır dizine otur, karınla örgör ya. Zaten gelmiş 70-80 yaşına. Adam kaçırıyor. Sen hayırdır oğlum? Sen hayırdır? Sinek geldi odaya yeminle. Oğlum git ya. Oğlum sinek. Bak dedi beni. Aa, kokonat. Ya heyecanla merdivenden çıkamadım. Ama çıkmadı bakın. Çıkmadı yani. Benim suçum değil. Karga neredesin karga? Burada değil. Burada değil. Nerede oğlum? Ne burada? Kafana atsam acaba? Oğlum bak. Ver onu bana, tamam mı? Anlaştı bak şimdi. Ama ne? Sen. Aa, gitmedim. Kokonat. Hayır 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 hayır. Gitme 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 gitme. Hayır. Gitti. Arkaya hüzünlü müzik alalım. Tabii ben yapamam. Öldüm ben. Sonra kayıt durdu. Çok garip şeyler oldu. Ya. Çok tipsiz bu tip ne ya? Öf valla senin oğlum bu tip ne lan? Çok tipsiz. Bu kadar tipsiz olmaz ya. Şimdi dışarı çıkacağım çünkü kokonatım dışarıda kalmıştı. Aha, lan lan gitme gitme gitme. Oğlum suya düştü en baştan. Oğlum gitme ya, gitme. Gitme tamam mı? Oğlum ben bırakma. Oğlum dur lan. Lan alamıyorum. Hay hay hay. Oğlum alamadım. Bir dakika. Oğlum kendi kendine geliyor lan. Ananı satayım senin var ya. Şu ebeni var ya şimdi. Vurma vurma. Salak. Artık sinirlenmeye başladım. Yeminle çok sinirim ya. Ben zaten kokonatımın gitmesine mi yanayım? Sonra birden baktım karşıma çıktı şerefsiz ya. Kokonatım düşmüş zaten nehre. Bak ne hali var hani. İşte baştan izmemi mi tutayım ya. Oğlum gitme gitme ya. Bak burada. Ben bunun gidişini izleyeyim ya. Gidip burada doğacak ya. Düş. Oğlum gelmeyecek sandım. Bak dur. Acaba benim önümde durur mu? Yok lan gidiyor. Hayır hayır hayır. Ben bunu nasıl yakalayacağım ya?
Oğlum alınmıyor ki. Bak şimdi buradayım. Oğlum ha valla aldım. Oh be, rahatladım ya. Kokonat arkadaşlar sever misiniz böyle? Ben çocukken annem babam pazarda böyle çok alırlardı, artık almıyorlar. Çünkü bilmiyorum neden. Çok severdim. İçine jeton düştü. Coin coin. Ya bir git ya. Hadi. Gel gel gel. Annesi sever ya. Gerek yok buradan gitmeye. Gideyim işte normal kapı varken. Gel gel gel. Selamünaleyküm oğlum. Merhaba. Geç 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 geç. Tak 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 buraya. Coin şimdi ne olacak ben anlamadım. Aha, yeminle bilet verdi. Tren bileti aldım. Oğlum bak tren bileti almışım, ben buradan bırakmam. Ben buradaki şeyi nasıl alacağım ya? Oğlum bak, kazanmam için aklıma bir şeyler gelsin. Hiçbir şey yok lan burada. Sarılar mı? Aa, bunun akşam dolap var. Televizyonmuş lan. Dolap sandım. Nerede bir şey bulabilirim ya? O adamdan o silahı almam lazım. Benim. Ama nasıl alacağım? Aslında odun bulsam alırım. Sadece odun lazım bana. Ben odun nereden bulacağım şimdi ya? Odun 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 nereden bulabilirim? Nereden bulabilirim? Nereden nereden nereden? Odun bir yerden bulamam ki odun. Onu gördü. Ananı sat. Ya abi git ya, git sen de ya. Üf. Ha. Safety. Hiçbir yerde yok ya. Odun nerededir ya? Odun hiçbir yerde yok ki. Bak geliyor geliyor şerefsiz. Gel gel gel. Mesela ben sapanı nereden bulabilirim? Sapan. Sapan almam lazım. Ya ben nereden bulacağım ya? Tamam. Kapak. Verdi ya. Üf.
Dışarı çıkacağım, arabanın içine falan bakacağım. Bir şey var mı diye. Gel gel, inşallah burada değildir, inşallah burada değildir. Tamam değil. Git git git. Sapan falan bulmam lazım. Sapan nereden bulacağım ya? Boş ya, hiçbir şey yok ya. Oğlum sapan ben nereden bulacağım ya bak. Benim biletim nerede lan? Tam taş var burada da. Arkadaşlar ben bulamadım. Bu videoluk görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Veya abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere bir de sonraki videolarda. Görüşürüz. Kapanmadı bak, titretip kapatıyorum. Kapatmama rağmen sürekli kendisi kapanmıyor.